Size sıvı yanıtını nasıl değerlendireceğiz onu anlatacağım. Sıvı yanıtlılığı deyince ne anlıyoruz? Öncelikle belli bir sıvı bolus uygulamasından sonra kalp debisinde yüzde on on beşlik bir artış görüyorsak bu aslında sıvı yanıtlılığı açısından anlamlıdır diye değerlendiriyoruz. Niye önemli bizim için sıvı yanıtlılığı? Orta yüksekli hastalarda ve majör cerrahilerde eğer hipovolemi durumunda kalırsak bu yetersiz doku perfüzyonuna, hücresel hipoksemiye, organ disfonksiyonuna neden olabilirken tam tersi hipervolemide kalırsak da pozitif sıvı dengesi, ödem ve morbidite artışlarına sebep olabiliyoruz. Bizim sıvı yanıtlılığını değerlendirirken temel prensibimiz Frank-Starling yasası. Neydi Frank-Starling yasası? Kalbe gelen kan arttıkça kalpteki kas liflerinin kasılma kuvveti artıyor. Buna sekonder stroke volüm artışı görüyoruz. Belli bir aşamadan sonra kalp kaslarının gerimi maksimuma ulaştığında artık bir stroke volüm yanıtı göremiyoruz. Kardiyak fonksiyonu düşük hastalarda bu grafiği daha aşağıda görüyoruz. Daha önce geçmişte sıvı yanıtını değerlendirirken geleneksel parametreler kullanılıyordu. C V P, pulmoner arter uç basıncı, idrar çıkışı, laktat artışı, global end diastolik volüm gibi artışlar, değerler kullanılmaktaydı ama bu değerlerin, bu statik parametrelerin sıvı yanıtlılığını değerlendirmede güvenilirliğinin çok doğru olmadığı ve sıvı yanıtını çok iyi öngöremediği ortaya çıktıktan sonra artık günümüzde mekanik ventilasyon sırasında kalp akciğer etkileşimlerini baz alan dinamik parametreler daha çok sıvı yanıtlılığını değerlendirmede kullanılmaya başlandı. Şimdi bunlardan biraz bahsedeceğim, tanımlardan. Önce Pulse Pressure Variation, P P V'den bahsedeceğim. P P V mekanik ventilasyon sırasında oluşan inspirasyon ve ekspirasyon farklarının nabız basıncı üzerindeki etkisini ölçen bir dinamik. P P V yüzde on üçün üstünde olduğunda bu hastada sıvı yanıtı çok olası diye düşünebiliriz. yüzde dokuzun altındaysa bu hasta sıvı yanıtsız diye değerlendirebiliriz. dokuz on üç aralığı gri zon bölgesi. O aşamada sıvı yanıtlı açısından çok yorum yapamıyoruz. Belirsiz bir zon. İkinci parametremiz stroke volume variation, S V V. S V V'de mekanik ventilasyon sırasında inspirasyon ve ekspirasyon arasındaki stroke volume değişikliğini ölçüyor. Bunda da yüzde dokuz ve on dört aralığı eşik değerler olarak tanımlanmış. Üçüncü parametremiz de S P V, Systolic Pressure Variation. S P V'de mekanik ventilasyon sırasında sistolik arteriyel basıncın maksimum ve minimum değerleri arasındaki farktır. Mekanik ventilasyon oluşturduğu pozitif torasik basınç bir venöz dönüş ve sol ventrikülün dolum hacmini azaltıyor. Buna sekonderde bir sistolik basınç değişikliklerine yol açıyor. Bizim bu parametreyi değerlendirebilmemiz için öncelikle düzgün bir arteriyel trasemizin olması gerekiyor. Şekilde de gördüğümüz gibi bir mekanik ventilasyon sırasındaki sistolik değişikliklerden bu değerleri ölçebiliyoruz.
Peki bu dinamik parametreler her durumda güvenli mi? Ee, değil. Çünkü mekanik ventilasyonu temel alan parametreler bunlar. Spontan soluyan hastalarda, düşük tidal volüm, düşük akciğer kompliyansı olan hastalar, açık toraks cerrahilerinde, aritmisi olan hastalarda, yine intraabdominal basınç artışı olan hastalarda, obez hastalarımız, çok yüksek solunum hızı olan ve sağ kalp yetmezliği olan hastalarımızda e, çok güvenilir değil bu parametreler. E, böyle hastalarda daha ileri monitorizasyon yöntemlerini düşünmemiz gerekiyor. E, iki bin yirmi üç yılında e, Critical Care dergisinde yayınlanan bu meta-analizde ameliyathanede P P V ve S V V'nin sıvı yanıtlığını ölçmedeki etkisini değerlendirmişler. elli dokuz çalışmayı incelemişler. iki bin dokuz yüz kırk yedi hasta içeriyor bu çalışma. beş farklı operasyon grubunda hasta değerlendirilmiş. Ee, bu elli dokuz çalışmanın on dokuz tanesinde sonuçlar gri bölgede çıkmış. Ee, sonuç olarak da P P V ve S V V'nin sıvı yanıtını tahmin etmedeki genel performansını orta düzeyde bulmuşlar. Ee, sıradaki parametremiz P V I, plate değişkenlik indeksi. Ee, kapiller yataktaki non-pulsatil akım, pulsatil akımı oranı diyebiliriz. Ee, maksimum ve minimum perfüzyon indeksi kullanılarak hesaplanıyor. E, pulse oksimetre probuyla ölçülüyor. O yüzden bize e, devamlı bir ölçüm sağlıyor. Non-invazif, e, kolaylıkla görebiliyoruz. Tabi burada da spontan solunum ve aritmi gibi durumlar e, P V I'nin doğruluğunu sınırlandırabiliyor. E, şimdi bu iki bin on dört iki bin on beş yıllarında yayınlanan bir meta-analiz çalışmasında e, mekanik ventilasyon altındaki hastalarda sıvı yanıtlığını değerlendirmeli P V I'nin ne kadar etkin olduğunu, olduğuna bakmışlar. Bu on sekiz çalışma içeriyor ve altı yüz altmış beş hastayı bu çalışmada dahil etmişler. on üç ameliyathanede, beşi yoğun bakımda bu çalışmaların. E, ameliyathane ve yoğun bakım grupları arasında özgürlük açısından anlamlı bir fark bulunamasa da ameliyathane grubunda P V I'nin duyarlılığı çok daha yüksek çıkmış. Sonuç olarak da mekanik ventilasyon altındaki hastalarda P V I'nin sıvı yanıtlılığını tahmin etmek için makul bir doğruluğa sahip olduğu gösterilmiş. Anesteziyoloji dergisinde, burada resim çok iyi çıkmamış ekranda. Anesteziyoloji dergisinde yayınlanan bu iki bin yirmi yılındaki çalışmada P V I rehberliğinde hedefe yönelik sıvı tedavisi uyguladıkları hastaların hastanede kalış süresine etkisine bakmışlar. Çok merkezli bir çalışma, dört yüz kırk sekiz hastayı dahil etmişler. Genel anestezi altında elektif ortopedik cerrahi olan hastaları bu çalışmaya dahil etmişler. Çalışmanın sonucunda P V I rehberliğinde hedefe yönelik sıvı tedavisi uyguladıkları hastaların hastanede kalış süresini kısaltmadığı, komplikasyonları azaltmada çok efektif olmadığını öngörmüşler. Sıradaki yöntemimiz sıvı yükleme testi, Fluid Challenge. Sıvı yanıtı almak için yaptığımız çalışmalarda sıvı yükleme testi bizim en çok hem yoğun bakımda hem ameliyathanede en çok kullan-, kullandığımız yöntemlerden biri. Nasıl yapıyoruz sıvı yükleme testini? iki yüz elli beş yüz mililitre I V kristaloid sıvıyı on beş otuz dakika içinde bolus olarak hastaya uyguluyoruz. Hemen ardından yaptığımız ölçümlerde yüzde on on ikiden fazla bir stroke volüm artışı varsak bu hasta sıvı yanıtlılığı pozitif olarak değerlendiriyoruz.
Ee, tabii bu kadar yüksek miktarlarda sıvı yüklemememiz gereken hasta grupları da var. Ee, böyle gruplarda nasıl yapalım, nasıl değerlendirelim bunu düşünmüşler. Bunun için de mini fluid challenge e, bulmuşlar. Orada da yüz mililitre kolloid hız, sıvıyı hızlı bir şekilde infüzyon şeklinde verdiğimizde e, fluid challenge'da benzer sonuçlara e, ulaştıklarını görmüşler. Şimdi bu tablo şema üzerinden fluid challenge uygulamasını nasıl yaptığımızı anlatacağım. Şimdi aslında hipotansiyon bulguları var ve düşük doku perfüzyonu bulgularımız mevcut. Ee, önce bir bazal stroke volume veya kardiyak output değeri ölçüyoruz. Stroke volume değeri aldık. Ondan sonra fluid challenge uygulamasına başlıyoruz. Fluid challenge uygulamasına başladık. Ee, I V kristaloidimizi bolus şeklinde uyguladık. Ee, hemen arkasından bir tekrar bir stroke volume ölçümü yapıyoruz. Ölçümümüzü yaptık. Bundan sonra eğer yüzde on on beşten daha fazla bir kardiyak output stroke volume yanıtı alamamışsak volüm ekspansiyonunu durduruyoruz. Hastamızdan yüzde on on beşten fazla bir stroke volume yanıtı aldık. Hasta sıvı yanıtlı. İkinci bakacağımız parametre kan basıncı. Arteriyel kan basıncımıza bakıyoruz. Minimum arteriyel, ortalama arteriyel basıncımız altmış beşin üzerindeyse, sistolik basıncımız doksanın üzerindeyse sıvı yanıtlılığını durduruyoruz. Ee, hastamız sıvı yanıtlı, volüm yüklemeyi durduruyoruz hastaya. Biz sıvı yanıtı aldık yüzde on on beşten fazla ama hastamız hala hipotansif. E, mini altmış beşin altında. İkinci aşamada bu sefer e, to-, hastaya sıvı yükledik mi? Total ona bakıyoruz. Hastaya otuz mililitre kilogram olacak kadar sıvı yükledik mi? E, eğer hastaya kilogramı otuz mililitre olacak kadar sıvı yüklememişsek e, tekrar fluid challenge'ı tekrarlıyoruz şu aşamaları baştan. Hastamıza yanıt aldık. E, hastamız hala hipotansif e, ve hastaya otuz mililitre kilogram olacak kadar sıvı yükledik. Bu aşamada ne yapıyoruz? Bundan sonra hastamızda hipovolemik şok bulguları var mı? Ona bakıyoruz. Eğer hastamızda hipovolemik şok bulguları varsa fluid challenge'ı yine tekrarlıyoruz. Hastamız e, hipotansif, hastamızda hipovolemik şok bulguları yok. Bu aşamada ne yapıyoruz? Artık volüm yüklemeyi durduruyoruz ve bundan sonra hipotansiyon tedavisi için vazopresör e, veya inotrop kullanmayı düşünmemiz gerekiyor. Sıradaki testimiz pasif bacak kaldırma testi. E, yarı oturur pozisyondaki hastanın bacakları kırk beş derece yukarıya kaldırılıp yatar hale getirildiği manevra. Bu manevra sayesinde e, alt ekstremitelerle göllenen yaklaşık üç yüz mililitre kanın kalbe dönüşü sağlanıyor. E, pasif bacak kaldırma testinin güzel tarafı ne? Spontan solunumu olan hastalarda, kardiyak aritmisi olan hastalarda, düşük tidal volüm ventilasyonu yapılan, düşük akciğer kompliyansı olan hastalarda da doğru sonuç verebiliyor. Şekilde de görmekteyiz e, nasıl yapıldığını pasif bacak kaldırma testinin.
iki bin yirmi iki yılında yayınlanan bu meta-analiz çalışmasında, B J A'da yayınlanan bu meta-analiz çalışmasında mekanik ventilasyon altındaki hastalarda pasif bacak kaldırma testiyle indüklenen sıvı yanıtlılığın ne kadar etkili olduğunu değerlendirmişler. on bir yoğun bakım ünitesinden iki yüz yetmiş hastayı bu çalışmaya katmışlar ve bu iki yüz yetmiş hastanın yüz altmış dördünde hastaların sıvı yüklemesine yanıt verdiğini görmüşler. Ee, sıvı yanıtını P P V ile değerlendirmişler ve sonuç olarak pasif bacak kaldırma testiyle P P V'deki değişikliklerin sıvı yanıtını tahmin etmede yüzde doksan iki oranında doğruluk oranına sahip olduğunu belirlemişler. Sıradaki ölçümümüz inferior vena cava çapı ölçümü. Ee, vena cava inferior e, ile sağ atrium arasında kapak bulunmadığı için vena cava doluluğunun sağ atrium basıncının artmasıyla ilişkili olduğu düşünülmekte. Bu ölçümleri yaparken spontan soluyan hastalarda inspiriumda çapta bir azalma oluyor. Buna kolapsibilite indeksi diyoruz. Mekanik ventilasyonda ise tam tersi pozitif basınçlı bir ventilasyon olduğu için distensibilite indeksi üzerinden değerlendiriyoruz. Spontan soluyan hastalarda kolapsibilite indeksinin yüzde on ikiden büyük olması sıvı yanıtı açısından anlamlıyken mekanik ventilasyon uygulanan hastalarda kolapsibilite indeksinde yüzde on iki on sekizden fazla bir artış, distensibilite indeksinde de yüzde kırk elliden fazla bir büyüklük görürsek bu hastalar sıvı yanıtı açısından anlamlı olarak kabul ediyoruz. Burada ama nasıl yaptığımız çok önemli. Inferior vena cava çapını ölçerken subkostal pencere aracılığı uzun eksende bak, uzun eksen düzleminde bakmamız gerekiyor. Inferior vena cava'yı ekran boyunca hipoekoik yatay olarak uzanan ve sağ atriume giren ince duvarlı bir yapı olarak görmemiz gerekiyor. Yüzeyel bölgelerinde karaciğerin, sağda ise sağ atriumun görülmesi gerekiyor. Vena cava çapını ölçerken de hepatik venlerin burada, inferior vena cava'ya boşaldığı kavşağın bir iki santim kaudalinden yapmamız gerekiyor. Bu çalışmada iki bin yirmi dört yılında Critical Care'de yayınlanan bu çalışmada en yoğun bakımlarda ve ameliyathanelerde mekanik ventilasyon altındaki hastalarda sıvı yanıtlılığını değerlendirmede hangi yöntem ne kadar etkili buna bakmışlar. Bu çalışmada en sık kullanılan beş yöntemi e, incelemişler. P P V, S V V, P V I, C V P ve inferior vena cava çapı değişimlerini değerlendirmişler. altmış dokuz çalışmayı bu meta-analiz kapsamında değerlendirmişler. iki bin yedi yüz on bir hastayı e, almışlar bu çalışmaya. Sonucu olarak da P P V, S V V ve P V I'nin en iyi manevralar olduğunu sıvı yanıtlılığını değerlendirmede, inferior vena cava çapı ve C V P'nin ise sıvı yanıtlılığını değerlendirmede orta düzeyde etkili olduğunu, ortalama arteriyel basıncı ve kalp hızının ise sıvı yanıtı değerlendirmesi de zayıf düzeyde etkili olduğunu göstermişler. Bir de ileri hemodinamik monitorizasyon yöntemlerimiz var. Senenin başında Aslı Demir hocamızın moderatörlüğünde bu sunum anlatıldı zaten. Ben sadece kısaca tanımlarına değineceğim.
İlk önce dilüsyon yöntemleriyle kalp debisi izlemini söyleyeceğim. Burada PiCCO monitörü var. PiCCO monitörü transpulmoner termodilüsyon yöntemiyle kardiyak output'u, ekstravasküler akciğer sıvısını, preload'u, afterload'u ve sıvı yanıtlılığını değerlendirebiliyoruz. Kalibrasyon gerektiren bir cihaz. E, aritmi, aort anevrizması, aort stenozu, şant, ECMO gibi durumlarda e, hatalı sonuç verebiliyor. Diğer bir dilüsyon yöntemimiz LiDCO, e, lityum dilüsyonlu kalp debisi izlemi. Bu da pulse contour analiz prensibini kullanıyor. E, burada bir lityum konsantrasyon zaman eğrisini çiziyor. Eğrinin altındaki alandan e, kardiyak output'u belirliyor ve diğer dinamik parametrelerimizin ölçümünü yapabiliyor. E, şimdi bu çalışmada e, skolyoz cerrahisi geçiren hastalarda e, bir gruba LiDCO eşliğinde hedefe yönelik sıvı tedavisi uygulamışlar. Diğer gruba normal sıvı tedavisi uygulamışlar. kırk hastayı dahil etmişler bu çalışmaya. İki grup eşit bir şekilde iki gruba ayırmışlar. Kanama miktarı, kan transfüzyonu gerekliliği, baz açığı, idrar, akışı, idrar çıkışı, hastanede kalış süreci ve yoğun bakım yatış sürelerini karşılaştırmışlar. Sonuçlarda LiDCO grup ile hedefe yönelik sıvı tedavisi uygulanan grupta daha az sıvı verildiği ve buna sekonder daha az idrar çıkışı olduğu ortaya çıkmış. Ee, yine ameliyat sonundaki baz açığı LiDCO grubunda anlamlı derecede düşük çıkmış. Ee, LiDCO grubundaki hastaların hastanede kalış süreleri de anlamlı derecede düşük çıkmış. Sıradaki yöntemimiz e, pulse contour analiz yöntemi. E, arteriyel nabız dalgası şekillerinin analizine dayalı olarak kalp debisi ve diğer hemodinamik parametrelerin sürekli olarak ölçülmesini sağlayan minimal invaziv bir monitorizasyon yöntemi. E, kardiyak output, kardiyak index, stroke volume ve diğer S V V, P P V, S V R bütün parametrelerimizi pulse contour analiz yöntemiyle görebiliyoruz. Diğer yöntemimiz PRAM metodu, Moscare cihazı. E, Moscare cihazı ile PRAM'la arteriyel kan basıncı dalga formunu detaylı analizini yaparak kalp debisi, kardiyak output ve stroke volümün e, bize anlık olarak değerlerini verebiliyor. E, arteriyel basınç dalgasının genliği ve alanını ayrıntılı bir şekilde analiz ediyor. E, avantajı ekstra bir kalibrasyona ihtiyaç duymuyor e, ve bizim dinamik parametrelerimizi anlık olarak ölçebiliyor. Bir diğer yöntemimiz özofageal Doppler. Özofageal Doppler'de inen torasik aorttaki kanın akım hızını Doppler prensibiyle ölçüyor. Bu sayede bizim dinamik parametrelerimizi stroke, S V V, P P V, Cardiac Power Index bunların hepsini ölçüp bize bir değerler verebiliyor. Bir diğer yöntem biyoimpedansla kalp debisi izlemi. Bu non-invazif bir yöntem. Toraks üzerine yerleştirilen petlerden sıvı ortamdan geçen elektrik akımını, toraksın elektriksel empedansını sürekli kaydederek ve bunun kalp döngüsü sırasındaki değişimlerini izleyerek atım hacmi ve kalp debisini hesaplıyor. Oradan bize bir yorum yapmamızı sağlıyor. Son olarak da ekokardiyografiden bahsedeceğim. Hem transtorasik ekokardiyografi hem de transözofajal eko hastalardaki sıvı yanıtlılığını ve hemodinamik değer, değişiklikleri değerlendirmede kullanılabilir. Ekonun avantajı kalbi çok yönlü değerlendirmemizi, her aşamasını görmemizi ve sağlıyor ve bize hızlı, direkt anlık pratik sonuçlar veriyor.
E, dezavantajları ne ekonun? Ekipman maliyetleri yüksek. E, bir sağlıklı bir eko yorum yapabilmek için ileri düzeyde bir eğitim düzeyimizin olması, yeterli bir eğitime sahip olmamız gerekiyor. Özellikle T gibi cihazlarda kullanımı olsun, ekipman maliyeti yüksek, oldukça spesifik şeyler. Sonuç olarak e, sıvı yanıtlarını değerlendirmek, optimal sıvı tedavisi sağlamak ve komplikasyonları en aza indirmek için kritik bir öneme sahiptir. E, sıvı yanıtını öngörebilmek için çeşitli monitorizasyon yöntemlerimiz mevcut. Sınırlamalar olsa da birbirlerini tamamlayıcı nitelikte bu monitorizasyon yöntemleri. E, sıvı yönetim kararına yardımcı olmak ve fazla sıvı verilmesinden kaçınmak için sıvı yanıtını oranlayan akılcı bir sıvı stratejisi uygulamalıyız. Bunun için uygun hemodinamik monitorizasyonla sıvı tedavisinde hasta için kişiselleştirmeliyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.